Değerli izleyiciler, kredi kartı hayatımızda olmazsa olmazlar arasında ve gün geçtikçe kullanımı artıyor. Artık yaşlılar çok kullanmaz. Cebinde nakit para taşırdı, amcalar, dedeler parmağını ıslatıp şöyle parayı sayardı. Onlar da bakıyorum artık kredi kartı kullanıyorlar. Onlar da tabii ki teknolojiye ayak uydurdular ama yaş skalası da çok aşağılarda. Artık ilkokullarda, kantinlerde kart geçiyor. Anneler, babalar kredi kartı, banka kartı veriyor. Çocuklar da dıt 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 okutuyor. İstediğini alıyor içerideki para miktarı. Görüyorsunuz şu kalabalığı. Ankara trafiğinden bahsediyorum sabah saatlerinde. Bunca insan cebinde hepsinin kredi kartı. Çoğu insan işe gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Öğlen yemeğe çıkıyor, kredi kartı. Akşam eve dönerken kredi kartı. O kadar fazlalaştı ki bu kredi kartı baktığınız zaman yıllık bazda Şubat ayı itibariyle değerli izleyiciler %152'lik artışla o kredi kartı ödemeleri 1 trilyon lirayı aştı.